Öğrenmek Hayattır programında kaldığımız yerden tekrar merhaba. Değerli arkadaşlar, öğrenmek hayattır diyoruz ve hayatımızı anlamlı kılacak, hayatımıza katkı sunacak eserleri de yine programımızın içerisinde sizlerle tanış- tanıştırma gayreti içerisindeyiz. Bugün ilk kitabımız Var mısın? Doğan Cüceloğlu, usta, hoca ve örnek bir model insan. Doğan Cüceloğlu, ülkemizin yetiştirdiği değerli şahsiyetlerden, hocalarımızdan ben usta diyorum ona, özellikle o kelimeyi de seviyorum. Çünkü bizlere ışık tutuyor eserleriyle, yapmış olduğu çalışmalarla. Doğan Hocam bütün eserleriyle, bütün bu eğitim camiasında görev yapan hepimize rehber oldu. En son kitabı Deniz Bayramoğlu'yla birlikte yapmış olduğu söyleşi Var mısın diyor. Evet, varız. Aldık kitabı elimize, kendimize dair o kadar güzel bilgiler bulduk ki burada. Diyor ki usta, güçlü bir yaşam için ben diyor gençliğimde gergin, stresli, mutsuz günlerim oldu. Kendimi suçlu hissettiğim günler oldu diyor. Ve kendisiyle yüzleşmesini anlatıyor ve kendimizle nasıl yüzleşeceğiz, kendimizle yüzleşince iç dinamiklerimize, iç kaynaklarımıza nasıl ulaşacağız ve hayatı anlamlı kılma adına neler yapmamız gerektiği noktasında bilgiler vermiş, ışık tutmuş. Belki sadece en az bir program bu kitabı konuşmaya değer diyoruz. Bu da hayatın anlamı nedir? En önemli soru, bunu paylaşmış. Daha sonra insan olma noktasında insani özelliklerimizi paylaşıyor. Daha sonra kendini nasıl geliştirir diyor. Mutsuzluk nasıl aşılır? İçimizdeki özel, öz nasıl ortaya çıkar? İşte efendim zihin nasıl işler? Biz olmak için neler yapmalıyız? Bunları paylaşmış Doğan Hocam. Ve ömür yolculuğunda neyin önemli olduğunu anlamak, keşif ve merak duygularına sahip çıkmak için, hayatı kıymetli kılmak için en önemli meziyetler arasında neler yapmamız gerekiyor? Doğan Cüceloğlu hocamız bunları paylaşmış ki özellikle tavsiye ediyorum. Ee, yine bugünlerde Instagram söyleşileri yapıyor. Onları da kaçırmamanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Yüzün şifreleri. İnsan var olduğu günden bu döneme kadar sürekli kendini araştırmış, kendini sorgulamış, kendini incelemiş, hala da devam ediyor. Eğitimin, psikolojinin, kişisel gelişimin ana amacı aslında biraz da insanın kendisini tanıması, kendini tanıma yolculuğu değil mi arkadaşlar? Yine insan yüzünün, fizyolojisinin neler çağrıştırdığı, ne anlama geldiği, insan nasıl tanınır, insan yüzündeki şifreler nasıl çözülür? Yani ilmi sima olarak geçen bizim edebiyatımızda, kültürümüzde geçmiş eğitim modelinde ilmi sima, yani sima, yüz ilmi. Günümüzdeki ismiyle fizyognomi. Bu alanda yazılmış yeni eserler çıkmaya başladı. Ben ilk bu alandaki eseri, yazıyı lise yıllarımda Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetname'de görmüştüm ki orada kısaca bahsediyor. Fakat ömrünü insan ve insan tanımaya adamış Halim Altınışık üstadımızın kitabı Yüzün Şifreleri. Burada ise ilmi sima, yani yüzün şifreler nedir? Yüzü nasıl tanıyacağız? Duruşu, kaşı, gözü, bakışı, yüzün kısımları, yani bir insanın yüzünden rahatlıkla tanınabileceğini söylüyor. Buna yönelik olarak bize şifreler veriyor arkadaşlar. Siz kimsiniz diyor. İlk kez karşılaştığınız kişinin yüzüne baktığınızda neler hissettirirsiniz diye gidiyor. Dolu dolu çok hoş bir kitap. Yüzün şifreleri de yine ilgililere tavsiye edeceğimiz güzel bir çalışma diyorum. Teşekkürler Halim Altınışık Hocam. Penceremden kelimeler. Durdu Güneş. Durdu Güneş'in Gülüştüğümüze Memnun Oldum kitabını daha önce sizlerle paylaşmıştık, tanıtmıştık geçmiş programlarımızda. Durdu Güneş üretken bir yazarımız, hukukçu, mizah yazarı ama aynı zamanda hayatı iyi sorgulayan bir arkadaşımız. Durdu Güneş her güne, yani her gün sosyal medyada yazıp paylaşmış olduğu bir mizah yazıları var, eğitim yazıları var, kültür yazıları var, bilgi yazıları var ama bu da yine her gün paylaşmış olduğu kelimelerin kökeni nedir? Kelimelerin anlamı nedir? Bunları incelediği ve yazdığı ve daha sonra gözden geçirmiş harika bir eser ortaya çıkmış arkadaşlar. Penceremden Kelimeler. Kapağını Adem Konan yazmış. Gülnar Yayınlarından çıkan güzel bir kitap. Kelimelerin diline, kelimelerin kökenine, geçmişine bir farklı bakış açısı sergilemiş. Tavsiye edebileceğimiz Penceremden Kelimeler. Teşekkür ediyoruz. Durdu Güneş, ilmin daim olsun istiyoruz.
Gülerken kahkaha atacağınız çok güzel bir kitap. Çocuklara yönelik yazılmış eğitimci yazar Ahmet Yıldırım hocamızın kitabı Kedilik Bende Kalsın. Hoş bir kitap, sürükleyici bir kitap. Bu sadece çocuklara yönelik yazılmamış değerli arkadaşlar. Ben ama bütün çocuklara tavsiye ediyorum. Bilhassa ilkokul çağındaki çocukların özellikle okumasını tavsiye ediyorum. Ve okul öncesindekilere de anne babalar okuyabilir. Kedi Tomris bir A V M'den alınır, eve gelir. Evde neler değişir, neler. Evdeki hane halkının ona ilgisi ve daha sonra hane halkının yaşadığı olaylar, işte efendim elektronik alete bağımlılıkları ve kedi Tomris'in bir kenarda kalması ve kedi Tomris'in evdeki olaylara müdahalesi ve yaklaşımı sürükleyici, bağlayıcı bir kitap. Kendi içerisinde küçük bölüm, birkaç bölüme ayrılmış ama akıcı bir kitap tavsiye ediyorum. Kedilik Bende Kalsın. Ahmet Yıldırım ustamızdan da yeni kitaplarını bekliyoruz. Tabii istemeden yayınımız bölündüğü için şiir bölümünü kaldırmak durumunda kaldık. Bugün yine Öğrenmek Hayattır dedik. Öğrenmek Hayattır programımızda hızlı ve etkin okuma tekniklerini paylaşmaya, bölüşmeye devam edeceğiz. Kalan zamanımızı verimli kullanma adına ben direkt olarak e, uygulamalara geçeceğim. Şimdi e, şöyle bir çalışma yapmıştık e, biz arkadaşlar. Öncelikle dedik ki göz kaslarının esnetilmesi çalışmalarını yaptık. Göz kaslarının esnetilmesi çalışmalarından sonra e, bir ara vermek durumunda kaldık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amaç neydi? Önce gözün esnetilmesi, göz kaslarının esnetilmesi, ritim kazanması gözün, kontrol sıçrama yeteneğinin kazanılması. Burada ise yine bir kağıt alabilirsiniz elinize ya da bir kitabın satırlarını düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Mesela kitabımızı aldık. Kitabın satırındaki o baştaki işte satırın başına bir nokta, satırın sonuna bir nokta, satır başına nokta, satır sonuna nokta. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz burada? Satırın başını gör, satır sonuna. Satır başı, satır sonu, satır başı, satır sonu. Bu çalışmayı yaptığınızda çok daha kolay bir ritim kazandığını göreceksiniz. Önümüzdeki hafta da bahsedeceğim, bugün de bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Görme satırlarını şey okurken e, satırların daha rahat görülmesi, satır karıştırmaların önüne geçmek için de hoş bir çalışma. Bunu da yine iki dakikalık periyotlarla iki üç defa yapmanızı tavsiye ederim. Hoş, etkili bir çalışma. Bunu mesela her satırda da yapabilirsiniz arkadaşlar. İki satırda bir yapabilirsiniz. Yani iki satırda bir yapabilirsiniz derken kastettiğimiz şu. Biz Yani kitabı yine elimize aldık. Kitabı aldıktan sonra iki satırda bir, hani bir satır boşluk bırakıp bir satır atlıyorsunuz. Satırın başına bir nokta koyun, satır sonu, satır başı, satır sonu ama birer nokta şey satır atlayarak. Burada da yine satırın başındaki siyah noktayı gör, satır sonu. Bir alta geç, satır başı, satır sonu. Bu şekilde iki dakikalık periyotlarla iki ya da üç defa yaptığınızda çok daha güzel bir değişim göreceksiniz diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, çalışmalarımızda arkadaşlar yine çalışmalara devam ederken bunu yaptık. Yapma esnasında ise bir saniye bazen böyle sürprizler yapabiliyor. Tamam. O zaman biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar satırlarımızı satır başı satır sonu çalışmalarından sonra bir diğer önerimiz gözün görme çabukluğunu geliştirmeye yönelik bir çalışma. Gözün görme çabukluğunu geliştirmeye yönelik şöyle diyoruz. Bir boş kağıt alıyorsunuz. Bir A dört kağıt alabilirsiniz değerli arkadaşlar. A dört kağıdının üstünü, altını, yanlarda boşluklar bırakabilirsiniz. Ee, sağ olsun arkadaşlarımız destek verdiler bize. Hemen kaldığımız yerden biz buraya döneceğiz arkadaşlar. Hı. Burada göstermemiz çok daha kolay olacaktır. Evet, satır başı, satır sonu, yani satırların başında kelime gör, satır sonuna geç, satır başını gör, satır sonu. Bir dönem sonra gözün çok daha kolay ritim kazandığını göreceksiniz. Bunlar geçen haftalarda yaptığımız çalışmalar ama bir de görme alanını genişletmeye yönelik yapılan çalışmalar var. Ne yaptık? Önce ısındık, kültürvizimi yaptık. Sonra yavaş yavaş tekniklere başlıyoruz. Çünkü biz okurken kelime kelime okuyoruz. Birden fazla kelimeyi görüp gözün daha rahat ilerlemesi noktasında yapılan çalışmalar, görme alanının genişletilmesi. Burada arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir kağıt alıyoruz elimize. Bir kağıdın aynı şekilde biraz önce bahsettiğimiz gibi sol üst köşesine bir, sağ üst köşesine iki, sol alta bir, sağ alta şey pardon üç ve dört diye yazabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Öncelikle sayfayı aldık. Şöyle dik durduktan sonra hani geniş alanda yapmış olduğumuz bir çalışma vardı duvarda. Aynı mantıkla kağıdı alıyoruz elimize. Kağıdın üzerinde bir, iki, üç, dört şeklinde gözlerimizi kaydırabiliriz ki bu çalışma günlük iki, üçer dakikalık periyotlarla iki üç defa yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bu bir çalışma. Eğer bunu biraz daha ileri yapayım derseniz ortaya biraz daha dersiniz ki ben işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ikinci bir rakam grubu koyarım. Kare şeklinde oluşturup bunu da yapabilirim diyebilirsiniz. Bu tamamen o anki sizin durumunuza bağlı. Biz eğitimlerde bunu kişilerin gelişim düzeyine göre uygulattığımız için şu anda bir şey söyleyemiyorum.
Bir diğer konu arkadaşlar, amacımız ne? Amacımız bütünsel görmeyi sağlamak, görme alanı genişletmek. Görme alanı genişletmek için de biz eğitimlerde yaptığımız şöyle bir çalışmamız var. Biraz önce bahsettiğimiz bir, iki, üç, dört çalışmasını ya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dediğimiz çalışmayı aynı rakamların yerine resimler koyuyoruz. Fotoğraflar koyuyoruz. Hani basit resimler. Elma, mısır, mantar, havuç, üzüm yani gibi. Buradaki amacımız da tamamen bütünsel görmeyi sağlamak. Bütünsel görme ne kadar sağlanırsa fotoğrafik görme daha da gelişmeye başlar ve bunu bize sağlayacak en önemli avantaj ileride okumalara geçtiğimizde, okuma şekillerine geçtiğimizde görme fotoğrafik olarak oluştuğu için bütünsel algılıyoruz. Daha önce de bahsettik. Bir resme ya da bir fotoğrafa baktığımızda fotoğrafı bütün olarak görüyoruz ya da fotoğrafı bütün olarak görüyoruz. Peki okuma neydi? Okuma fotoğrafı çözümleme neyse yazıyı çözümleme de aynıydı. Ne yapmamız gerekiyor? Yazıyı da fotoğraf gibi görüp algılayacağız. Burada olay şu arkadaşlarımız. Tamamen uygulama, başka bir şey değil. Uygulama. Eğer bir yetenek beceri istiyorsanız o uygulamayı yapmak durumundasınız. Bunun için de arkadaşlar resimler koyuyoruz. Resimlerimize aynen rakamlarda bir, iki, üç, dört şeklinde gidecek çalışmalar yaptığınızda yine bunu ikişer dakikalık, üçer dakikalık periyotlarda iki üç defa gün içerisinde yapın. Ne fayda sağlıyor? Gözün görme çabukluğunu ve fotoğraf görmeyi geliştiriyor. Hatta ve hatta bunu daha sonra resim yerine, aynen rakamların yerine resim koymuştuk ya, resim yerine kelimeler koyabilirsiniz. İşte amaç, belirle, soru sor, çabuk gör, hızlı oku. İnsan ne düşünüyorsa odur. Ben e, hayatı çok seviyorum gibi. Bu tarz kelimeleri koyup bu kelimeleri yaptığınızda, çalıştığınızda muhteşem bir avantaj sağlıyor. Avantaj dediğimde, yani şimdi öncelikle rakamlarla göz kaslarını esnetiyoruz. Daha sonra resimlerle fotoğrafik görmeyi sağlıyoruz. Peşinden resim görür gibi kelimeleri görmeye başladığımızda okuma esnasında göz kendiliğinden akıp gidiyor değerli arkadaşlar. Çok daha kolay, çok daha etkili, güzel bir okuma sağlıyoruz. Yine bu çalışmaların her birini ikişer, üçer dakikalık periyotlarla iki üç defa yapın. Sadece bunları yapmanız bile göz sağlığınız açısından size son derece büyük bir avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Evet, bunlar bizim ana çalışmalarımız. Bir de değerli arkadaşlar, kitap okurken, ders çalışırken satır karıştırmalarımız var. Yazının başını sonu karıştırmalarımız var. Satır atlamalarımız var ve yine gözümüz satır üzerinde ilerlerken böyle yorulmalar var. Göze ritim kazandırma, görme çabukluğunun geliştirilmesi, Görme çabukluğunu geliştirmesiyle beraber gözün kontrollü sıçrama yeteneğinin geliştirilmesi noktasında yapılan bir çalışmamız. Burada da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir kitap alıyorsunuz elinize. Önümüzdeki haftada bunları açıklayacağım yine. Bir kitabı satırı al, kitabı aldıktan sonra sayfayı açın. Ama böyle mümkünse tam sayfayı açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tam sayfayı açtıktan sonra satırın başındaki kelime, koyu kelime var ya, şey, burada koyu olarak verdik ama satırın başındaki kelimeyi daire içerisinde alın ya da altını çizin. Yani ya da üstünü çizin, fark etmez. Altını ya da üstünü çizdik. Ama en pratiği altını çizmek. Satırın başındaki kelimenin altını çizdik. Hop. Satırın sonuna bakın. Satırın sonundaki kelimenin altını çizin. Alta in. Satır başındaki kelimenin altını çiz. Altını, aynı şekilde satır başı ve satır sonundaki kelimelerin altını çizin. Hatta ve hatta şunu yapabilirsiniz. En az bir iki tane sayfayı, daha fazlaya gerek yok ya da bir sayfa bile yeter. Bir iki tane sayfayı bu şekilde yapın. Ayrıca çizdikten sonra kitabı elinize alın. Satırın başında kelimeyi gör, hop direkt satır sonu. Ama buradaki en önemli ince ayrıntı aradaki kelimelerin hiçbir anlamı yok. Bunu önemsemeyin. Amacımız burada görme kalitesini artırmak, göze ritim kazandırmak, gözün kontrollü sıçrama yeteneğini geliştirmek ve aynı zamanda satır karıştırmaların önüne geçmek için yaptığımız bir çalışma. Ne yaptık? Aldık kitabımızı soldan sağa doğru tık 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 satır başı satır sonu satır başı satır sonu yaptık. İkinci sayfaya geçtik. Diyelim ki arada satır karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tavsiyede bulunuyoruz. Kitabı aynen şöyle düz ya, ters çevirin. Yani kitabımızın o çizdiğiniz kısım düz ise bir anda hani yine affedersiniz amuda kaldırın kitabı. Amaç burada okumak değil, okuma pratiği yapmak. Ne yapıyoruz değerli arkadaşlar burada? Yine aynı şekilde ters tutunca satırın başındaki koyu kelime ya da altı çizilmiş yeri gör. Hop satır sonuna gel. Tekrar satır başı, satır sonu. Bizim kitabın sonu baş oldu. Sondan başa doğru gidiyorsunuz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü düz tuttuğumuzda gözümüz farkında olmadan eski okuma alışkanlıklarına doğru gidiyor. Eski okuma alışkanlıklarının önüne geçmek için yaptığımız güzel bir çalışma. Bunu her gün ama bir ya da iki dakika fazla yapmaya gerek yok. İki periyot yapın. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tam otuz yılın tecrübesiyle arkadaşlar rahat söyleyebilirim. Okuma hızınız şey okurken satır karıştırmalarınızın neredeyse tamamına yakın yok olacak.
Bunu çok net söyleyebiliyorum değerli arkadaşlar. Evet, bunu düz ve ters yapabilirsiniz. Çok güzel, keyifli, aynı zamanda göz kaslarını geliştirmesine yönelik bir çalışma. Önce düz yaptık, sonra ters, her gün bir ya da iki dakikalık periyotlarla iki hafta yapın. Bunu da dörde, yani ikişer üçer defa. Sonra düz çevirin ve devam edin. Bak bakayım satır karıştırması kalacak mı? Eskiden diyelim bir okumada on defa satır karıştırıyorsanız, yani on üzerine değerlendirmek için söylüyorum. Bir ya da iki tane olur en fazla, ki o da olmayacaktır. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum ve tecrübeyle değerli arkadaşlar. Evet, bunlar gözümüzün ritim kazanmasında çok keyifli, çok güzel bir çalışma. Şimdi tabi bu çalışmaları yaparken değerli arkadaşlar, gözlerimizde yorgunluk olur. Gözlerimiz yorulur. Gayet doğaldır gözlerin yorulması. Aslında daha önce şöyle bir cümle kullandım ve yine kullanıyoruz. Vücutta iki organ var ki bu organlar hiç yorulmaz. Neydi bu organlarımız yorulmayan? Bir, beyin. Beyin yorulmaz. Beynin yorulması diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. İkincisi ise göz yorulmaz. Aslında yorulan göz değil, göz kaslarıdır arkadaşlar. O yüzden göz kaslarında yorgunluk hissettiğinizde, yani gözlerde yorgunluk hissettiğinizde yapacağınız bazı çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi göz masajı dediğimiz çalışma. Bizim uygulamalı hızlı ve etkin okuma teknikleri kitabında var. Yine daha önce farklı programlarda açıkladık. Muhtemelen önümüzdeki haftalarda göz masajını, çünkü özel olarak sadece bunu anlatacağım bir bölüm olacak arkadaşlar. Onu anlatacağım. Gözünüzde yorgunluk hissettiniz. Bulunduğunuz ortamdan çıkın, uzağa bakın. Yani gökyüzüne doğru bakın. Bu sizin gözlerinizi dinlendirmenizde katkı sunacaktır. Ellerinizle gözlerinizin etrafına, yanlara, altlara şu şekilde hafiften içten dışa doğru masaj yapabilirsiniz. Bunlar rahatlatır. Bazıları gözün üzerine basınç uyguluyor. Hayır, asla tasvip etmiyoruz. Doğal yeşile bakabilirsiniz. Eğer çok aşırı yorgunsanız yine çok uzun sürmeyecek şekilde küçük bir şekerleme, yani uyku yapabilirsiniz. Bu çok daha rahatlatacaktır. İşte böyle bayanların makyaj temizliğinde kullandıkları küçük yuvarlak pamuk, pamuklar var. Onları bir çayın deminin demini alın, onun içerisine batırın. Hafiften ılık hale geldikten sonra, çok sıcak yapmayın. Hafiften ılık hale geldikten sonra gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi üzerine kapatın arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika bekletin. Normal demlenmiş Bayat olmasın. Bir çayı ılık şekilde önce demine koyun, işte deme batırın, sonra gözlerin üzerine koyun, biraz bekleyin. Bu gözlerinizde çok hoş bir rahatlama oluşturacaktır, rahat söyleyebilirim. Bunu bazıları işte patatesleri yuvarlak yapıp koyuyor falan. Onlara hiç gerek yok arkadaşlar. En güzeli bir pamukla çaya batırıp yapabilirsiniz bir. Ama daha güzel bir nokta palming dediğimiz bir yöntem var. Göz masajı. Bunu ilerleyen süreçte sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Ee, ovalama noktasına gelince el kenarlara bunu yaparken gözlerinizin üzerine basınç oluşturmamaya özellikle arkadaşlar dikkat etmenizi istiyoruz. Öğrencilerden çok duyuyoruz. Anne, baba, öğretmenim, işte baş, e, ne diyor, beynim durdu, beynim yoruldu. Yok, böyle bir kavram yok. Bunları bahsediyoruz. Arkadaşlar, göz de yorulmaz, bir daha söylüyorum. Yorulan göz değil, göz kaslarıdır ki bunları da rahatlıkla dinlendirebiliriz. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar zamanımız daralıyor. Ben size kullanabileceğiniz birkaç tane pratik söyleyeceğim. Bunu önümüzdeki hafta açıklayacağım çünkü zamanımız daraldığı için burada bırakacağım arkadaşlar. Hızlı ve etkin okuma tekniklerini geliştirilmesi, kazandırılması noktasında yapılan bir sürü çalışmalar, teknikler, taktikler var. Bunları paylaşacağız. Burada değerli arkadaşlar, size verdiğimiz çalışmaları yapabilirsiniz. İşte hız çalışmalarını yapabilirsiniz. Hız dediğim normalde bir kitabı ben yine hafta şöyle bunlar ana başlıklar halinde küçük tüyolar veriyorum. Her bahsettiğimi daha sonraki süreçte bağımsız olarak anlatıyorum. Önce göz kaslarını esnettik, satır başı satır sonu çalışmaları yaptık, kelime gruplarını bütünsel görme çalışmaları yaptık. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar kendinizdeki değişimi net olarak göreceksiniz. Bu arada birkaç tane sorumuz vardı. Ben onları cevaplayacağım çünkü bu çalışmaları burada bırakıyorum arkadaşlar. Ee, öncelikle bir de standart izleyicilerimiz var. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün de haber aldık. Taha Akkanat, ona da selam olsun. Ee, Fatma, sana da selam olsun. Aynı şekilde arkadaşlar. Burak Çalışkan, ona da selam olsun diyoruz. Türkiye'nin üç bölgesine gönderdik. Yine yurt dışından izleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hızlı okuma ilgili bir sorumuz vardı. Ee, çok fazla isimleri zikretmiyorum. Hepsinin isimleri var. Bazılarını zikrediyoruz arkadaşlar ama çok fazla zikretmemeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir soru şuydu ki bu genel sorulardan bir tanesi aslında. Hızlı okuma tekniklerinin öğrenilmesi ve yerleşmesi için ne kadar süre gerekiyor? Arkadaşlar hızlı okuma tekniklerinin öğrenme süreci Benim tavsiyem, benim değil, eğitim pedagojisinde, psikolojide, bir, hani pedagoji diye bir ilim var. Yapmış olduğumuz çalışmaların tamamını pedagojik olarak yapıyoruz. Bizler çok aceleciyiz. Bir anda bandırım küpü bandır çıkart. Arkadaşlar, eğitim psikolojisi diyor ki, eğer bir yetenek, bir beceri kazanmak istiyorsan, kazanmak istediğin yetenek ve beceri üzerine en az yirmi bir gün yoğunlaşacaksın. En az. Ama bu öğrendiğin yetenek ve beceriye göre değişir. Bazen aylarca sürer, yıllarca sürer. Ama hızlı ve etkin okuma tekniklerinin öğrenilmesinde zaten biz ilkokul dörtten sonra alıyoruz bunları. İlkokul dörtten sonra temel okuma becerileri kazanıldığı için tavsiyemiz yirmi yirmi dört saatin altında, yani üç dört haftanın altında önermiyorum. dört saatlik, altı saatlik hızlı okuma olmaz. Lütfen, yani eğitimciyiz. Kendimizi kandırmayalım, ticari düşünmeyelim. Çünkü karşımızda insan var. Minimum on sekiz yirmi saat diyorum, minimum. Ki öğrenme öğrenme eğitimlerimizde bizim tavsiyemiz elli altmış saate kadar süren, hatta iki yüz elli saate kadar giden çalışmalar var. Bazen öğrencilerle çalışma yapıyoruz. Bir öğrenciyle çalışma yapıyorum, bir bakıyorum bir anda normalde diyelim elli kademe ise eğitimimi benim, ya daha ikinci kademede onuncu kademeye geliyor öğrenci. Bazen öyle oluyor ki arkadaşımız ilerleme istediğim performansta gitmiyor. Belki onuncu kademede olması gereken hala bir ve ikinci kademedeyiz. Burada da önümüzdeki hafta bahsedeceğim arkadaşlar. Öğrenmenin bir süreci var. Öğrenmenin içselleştirmesi var. Öğrenmeyi oluşturan, öğrenmeyi kolaylaştıran ya da zorlaştıran ön kabullerimiz var. Bu yüzden hızlı ve etkin okuma tekniklerinin öğrenilmesinde ve ki onu ben ayırıyorum aynı zamanda minimum yirmi yirmi dört saat süre gerekiyor. İçselleşmesi için de benim tavsiyem en az en az iki üç ay her gün ama her gün bir pratik egzersiz çalışma yapılması. Bunu yapınca ne oluyor? İçselleşiyor. Ne diyor eğitim psikolojisi? Bir yetenek, bir becerinin kazanılması için en az yirmi bir gün diyor. Bu yirmi bir gün Allah'ın emri değil, doğma değil. Yani illaki olacak diye bir konu. En az diyor. Ama biz bunu daha uzun süreye yayıp, yayarsak çok daha etkili olacaktır bir. Yine diyor ki atalarımız, bir diyor e, insana bir deliye kırk gün diyor deli dersen, şey, insana deli dersen deli olur diyor. Aslında buradaki amaç ne? Ya sözünüze dikkat edin. Olumlu düşünün, hedefinizi belirleyin, amaçlarınızı belirleyin. Amaca giden yolda neyi nasıl yapmanız gerektiğinin kararlarını verin, plan yapın, planları programlara dönüştürün, ona yönelik olarak sistematik olarak devam edin. Bak bakayım ne olacak? Bizler B B N Türk Televizyon kanalında Her hafta Öğrenmek Hayattır programıyla sizlerle birlikte olacağız. Bu arada bizi izleyen bütün dostlara yürek dolusu selam olsun. Yeni programlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.